Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Sevgili dostlar, değerli kardeşlerim, Tecrid-i Sarih okumalarımıza devam ediyoruz inşallah. dört yüz seksen iki numaralı hadiste kalmıştık. Oradan devam edelim inşallah. An İbn Abbasin radıyallahu anhuma ennehu qile lehu zekeru ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kal İğtesilu yevmel cumati vaghsilu ru'usekum ve in lem tekunu cunuben fe asibu minet-tibi fekale emel gusl emmel guslu fenaam ve emmet tibu fela edri. Tercümesi şu şekilde: İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan şöyle rivayet olunmuştur. Müşarun ileyhe, yani Hazreti İbn Abbas'a, Abdullah İbn Abbas'a efendim e, deniyor ki Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Cuma günü cünüp olmasanız da yine iğtisal edip, yani gusledip boy abdesti alıp başlarınızı yıkayınız, bir miktar koku da sürününüz buyurduklarını söylüyorlar. Ne dersin dediler. İbn Abbas cevaben gusül hakkında evet, böyle buyurduğunu bilirim. Lakin koku hakkında bir şey buyurduğunu bilmiyorum dedi. Yani boy abdesti almakla ilgili daha önce de hadisler geçmişti. Cuma günü e, ama koku sürünmekle ilgili bunu bilmiyorum diyor. Bununla ilgili herhangi bir şey bilmiyorum diyor yani. Evet, şerhe baş girecek olursak şerhte Cuma günü cünüp olanın iğtisal etmesi vacip olduğu gibi, yani Cuma gününde cünüp olan bir kimsenin gusletmesi, boy abdesti alması vacip olduğu gibi olmayanın, cünüp olmayanın iğtisal etmesi de mesnundur. Yani cünüp değilse bile bir insan boy abdesti alsa bu da sünnettir diyor. Ancak cünübün guslü cuma guslü makamına da geçer mi? Yani cenabetse bir insan boy abdesti aldıysa bu cuma guslü yerine de geçer mi? Hanefi'ye göre, Hanefi mezhebine göre cuma günü cenabet niyetiyle gusleden kimsenin cuma guslünde niyet etmesine hacet yoktur.
Yani ben Cuma günü de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam boy abdesti aldın diyor. Sünnet olarak bizden talep ediyor. <clears throat> Öyleyse ona da niyet etmeliyim diye buna bir gerek yok denmiş. Şafii'ye göre, Şafii, Şafii, Şafii mezhebine göre ise gusülde her ikisini birden niyet etmelidir. Yani hem cenabet, cünüplükten kurtulma hem de cuma günü şeyine niyet etmeli diyor. Cuma e, için Efendimizin istemiş olduğu, talep etmiş olduğu boy abdestine niyet etmelidir. Birinci kavil İbni Ömer, Mücahit, Mekhul, Süfyan Es-Sevri, Evzai, Ebu Sevir'den de menkuldür. Yani birinci kavil işte önceki şey Hanefilere göre efendim bu zatlardan da nakledilmektedir. Ahmet bin Hanbel'in Hanbel'den iki kavil rivayet olunuyor. İki farklı görüş. Bir rivayete göre cenabet guslu e, cünüplükten temizlenmek üzere gusül almak umarım ki cuma guslünün de yerini tutsun demiş. Şafiiye'den Müzeni ile Malikiye'den Eşheb'in de kavilleri budur. Diğer rivayette de cuma guslü diğer guslü de niyet etmedikçe onun yerine geçmez demiş. İmam Malik'in de kavli budur. Evet, baş yıkamak, bir de başınızı yıkamaktan bahsedilmişti orada. Baş yıkamak gusülde dahil iken, yani boy abdesti alırken insan aslında ne yapıyor? Başını da yıkıyor aslında. İgtisale matuf olarak, yani boy abdesti almaya matuf olarak zikredilmesi atful has alel am nevinden bir te tekittir. Guslün şanına ihtimam edip ve cuma guslünde mesela saç örgülerini çözmeye hacet yok vehmine düşmeyip tamam bir gusledilmesi emrolunuyor. Evet, yani özellikle burada bir zikredilmiş oluyor baş, başını yıkama meselesi. E bunda da bir mutlaka bir ayrı bir mana, bir kastedilen bir şey var. Yahut <clears throat> yahut igtisal malum olan gusle, baş yıkamak da başı iyice temizleyip ve saçları tarayıp yağlamak suretiyle pejmürdeliğini gidermeye mahmuldür. Ona hamledilir, ona yorulur. Nitekim diğer hadisler delaletiyle hepsi de me'murun bihtir. Bunlar emredilmekte, bunlar istenilmektedir deniyor. Yani başı güzelce yıkamak, iyice temizlemek, efendim daha önce de geçmiş oldu. İşte örük filan varsa bunları da açmak suretiyle saçlarının bakımını da güzelce yapmak gibi bu şekilde de anlaşılmış yani.
İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan bu suali soran, yani Hazreti Abdullah'a, Abdullah İbni Abbas'a gelip, yani duydun mu böyle bir şey, Allah Resulü'nün böyle bir sözü var, böyle bir şey naklediliyor, sen bunu duydun mu diye sorulmuştu ona. Bunu soran hadisi müşarün ileyhten rivayet eden Tavus'tur. Evet, Tavus bin Keysan o zat e, bunu soruyor. Nitekim Buhari'nin metnindeki rivayet Kultül İbni Abbas, burada İbn Abbas'a dedim ki zekeru ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem suretinde sevk edilmiş. Yani söylüyorlar ile tercüme ettiğimiz zekerunun faili ile de sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu emirlerini Tavus'a haber veren Ebu Hureyre radıyallahu anh kastedilmiştir. Demek Ebu Hureyre bunu naklediyor, o kastediliyor. Efendimiz'den böyle bir söz var, böyle bir hadis var. Bu konuda sen duydun mu? Ne diyorsun bu konuda diye e, Hazreti Abdullah bin Abbas'a soruluyor. İbn Abbas radıyallahu anhümanın bu hadisteki güzel koku hakkında bir şey emrolunduğunu bilmiyorum demesi, yani boy abdesti alındı, arkasından güzel kokular sürülmek suretiyle o şekilde cumaya gitme meselesi, güzel kokular sürüldüğünü bilmiyorum demesi İbn Mace'de Ubeyd bin Sebbak tarikinden mervi olan rivayet edilen Ati'deki gelecekteki hadisi merfu'a münafidir. Yani demek bu konuda merfu, doğrudan Efendimiz'e ulaşan bir rivayet var. Ona terstir bu diyor. Bunda inne hâzâ yevme inne hâzâ yevme idin cealehullahul müslimine men câe ilel cum'ati felyagtesil ve in kâne lehu tîbun felyemesse minhu ve aleykum bissivak. Şüphesiz bu Allah'ın Müslümanlara bayram kıldığı bir gündür. Yani Cuma günü aynı zamanda haftalık bayram oluyor malum. Müslümanların bayramıdır, haftalık bayramıdır. Allah'ın Müslümanlara bayram kıldığı bir gündür. O halde her kim Cuma namazına gelecekse gusletsin. Boy abdesti alarak gelsin. Koku da varsa ondan biraz sürünsün. Bir de misvakı terk etmeyiniz buyurulmuştur. Misvak konusunda e, pek çok hadisler var. Levla en eşukka ala ümmeti la emartuhum bis-sivaki mesela. Yani ümmetime bir meşakkat, bir zorluk vereceğini bilmeseydim onlara misvak kullanmayı, e, diş temizliğini, ağız sağlığını filan bunu emrederdim diyor Efendimiz. Lakin bu tarikin isnadında cumhurun zayıf gördüğü Salih İbni Ebul Ahtar bulunduğu için hadis zayıf addediliyor. Biraz önceki hadis.
Bahusus özellikle Zühri de bu hadisi mürsel olarak rivayet etmiş. Evet. Zayıf görülen Ravi Salih şayet İbn Abbas radıyallahu anhümanın bu rivayetini hıfzederek nakletmiş ise sahabi müşarun ileyhin Buhari'de naklolunan sözü söyledikten sonra sözü söyledikten sonra derhatır edip hatırlayıp rivayet etmiştir yahut emir ber aksolmuştur. Herhalde kavi olarak sabit olan Buhari'deki rivayettir diyor. Evet. Ee, tabii Cuma günü boy abdesti alarak efendim Cuma namazına gitmek, yani bir özellikle Suud gibi e, sıcak memlekette orada insanların bir de çalışmışlarsa şayet, yorulmuş, terlemişlerse şayet üzerindeki üzerlerindeki o kerih kokuları atarak tertemiz pırıl pırıl hale gelerek güzel elbiselerini giyerek, e, bir ayet-i kerimede ifade edildiği gibi e, mescitlere giderken, namaza giderken güzel elbiselerini giyerek, biraz da güzel kokular varsa onları da sürerek bu şekilde e, Cuma'ya gitmek, gittiğinde de Cuma'da orada tertemiz pırıl pırıl e, camide namazını eda etmek, o güzel kokularıyla, o güzel tertemiz haliyle orada bulunmak, diğer başka insanlara eza ve cefa etmemek, mesela e, o kerih kokusuyla, e, o teriyle filan, o çirkin haliyle insanlara, insanları taciz etmemek, e, onlara efendim orada bir sıkıntı yaşatmamak hedeflenmiş oluyor yani bununla. Evet, bu şekilde e, bugün dersimiz biraz kısa oldu. Bu hadisi okuyalım ve bundan sonra başka bir farklı bir konuya geçiliyor. Dolayısıyla bugünlük bunu bu kadarla iktifa edelim inşallah. Ve sallallahu ala seyyidil murselin ve alel melaiketil mukarrabin ve ala ibadikes salihin min ehlis semavat ve ehlil aradin Rıdvanullahi teala aleyhim ve aleyna ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.